Ahmed-i Hani türbemiz inanç turizmi açısından çok önemli bir yer almaktadır. Ancak kendisinin hayat felsefesi olsun, tevhid inancımızda kabirler, mezarlar birer şefaatçi, birer şirke götürücü unsur değildir. Allah'ı ve kıyameti hatırlama açısından birer mekan olarak bilinmelidir.
Ahmed-i Hani Hazretleri araştırmacılar tarafından bir medrese alimi, bir mutasavvuf ve arif, bir filozof ve eğitimci olarak tanınmaktadır. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Doğu Beyazıt'ında medrese talebeliği döneminde Şeyh Muhammed Celali Hazretleri'nde eğitim görürken her gece Ahmed-i Hani Hazretleri'nin türbesine gelerek orada manevi eğitim aldığını Risale-i Nur isimli kitaplarında dile getirmiştir. Ve kendisinin manevi hocası olduğunu da söylemiştir. Aslen Hakkari'nin Hani köyünden olduğu söylenmektedir. Memuzin isimli felsefi, dini, kültürel ve sosyolojik boyutları bulunan eserini yazmıştır. Burada ilahi aşk temasını işlemiş. Aynı zamanda toplumla ilgili kendi kanaatlerini ve toplumsal görüşlerini de ileri sürmüştür.